Örneğin bir deneyde hem mükemmelliyetçilere hem de mükemmelliyetçi olmayanlara görevler verildi. Deney hileliydi ve hiçbiri başarılı olamayacaktı. Her iki grup da aynı çabayı gösterdi. Ancak bir grup çözemedikçe mutsuzlaştı ve daha önce vazgeçti. Tahmin edin hangisi? Başarısızlıkla karşı karşıya kalan mükemmelliyetçiler duygusal açıdan daha sert tepki verme eğilimindedirler. Daha suçluluk duyarlar, daha utanıyorlar. Ayrıca daha fazla öfke yaşarlar. Sorun şu ki mükemmelliyetçiler başarılı olamadıklarında sadece nasıl yaptıkları konusunda hayal kırıklığı hissetmezler. Kim oldukları için de utanç duyarlar. İronik ama mükemmelliyetçilik utancı uzak tutmak için bir savunma taktiği haline gelir. Eğer mükemmelseniz asla başarısız olamazsınız ve asla utanç yoktur. Sonuç olarak mükemmel olmak imkansız olduğu için mükemmellik arayışı bir kısır döngü haline gelir. Ayrıca kaygı ve depresyona karşı en sağlam korumalardan birinin mükemmelliyetçilerde olmayan öz şefkat olduğu gösterilmiştir. Mükemmelliyetçiler stresli olmasa bile genellikle olayı stresli hale getirmenin bir yolunu bulurlar. Araştırmalar odak noktası başarı üzerinde ise çocuklar hatalara karşı çok savunmasız olur diyor. Çocuklar bunu içselleştirmeye başladığı anda mükemmelliyetçi eğilimlerin gelmeye başladığını görürsünüz. Peki buna nasıl karşı koyulabilir? Koşulsuz sevgi ve şefkat sergileyin. Gerçekten çok denedin. Gösterdiğin çabadan dolayı gurur duyuyorum deyin. Sevilmek için mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Hata yapmak ve kabul etmek büyümenin, öğrenmenin ve insan olmanın gerekli bir parçasıdır. Ayrıca genel olarak kariyerinizde, ilişkilerinizde ve hayatınızda daha iyi olmanızı sağlar.